Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Galatasaray Gençlerbirliği karşılaşmasına yorum yapacağız. Öncelikle iki tane kırmızı kart var. Bunları değerlendirmek istiyorum. Birinci kırmızı kart bence kesinlikle kırmızı kart değil. Arkadaşlar pozisyonu 20 defa izledim. Bakın gerçekten 20 defa izledim. Adamın Galatasaraylı oyuncuya herhangi bir müdahalesi yok. Boşa kaymış adam. Galatasaraylı oyuncuya değmiyor. Galatasaraylı oyuncu düşerken adamın hatta bacağına basıyor. Burada Gençler Birliği tarafına yapılan bir faul olarak görüyorum. Benim görmediğim bir şey mi var acaba? Gerçekten çok absürt bir sarı kart olarak geldi bana. İkinci pozisyonu söylüyorum. Galatasaray'ın Şalay pozisyonunu söylüyorum. Arkadaşlar Şalay tamamıyla topun kafa seviyesinde olan bir yere ayağını kaldırdığı için, rakibe de teması olduğu için kırmızı kart doğru karar. Bakın Fenerbahçe pozisyonuyla hemen eşleştirmeye başlamışsınız. Fenerbahçe Asensio pozisyonu gidin izleyin abi. 1000 kere izleyin, 1001 kere izleyin. Ben nötr biri olarak, Beşiktaşlı biri olarak burada yorum yapıyorum. Arkadaşlar gerçekten Asensio'nun kırmızı kart almamasının en büyük sebebi topun kafa seviyesinde değil ayak seviyesinde olması. Ayak seviyesinde olan bir topa sen gol atmak adına gidip kafanı sokarsan, pardon, golü durdurmak adına gidip kafanı sokarsan o zaman o kafana müdahale gelir. Her şeyin bir yeri zamanı var yani. Bunlar yazıyor zaten. Bunlar konuşuluyor. Bunları karşılaştırmaya gerek yok. Üçüncü bir pozisyon var. Şalay'a yapılan bir pozisyon. Gerçekten bu pozisyonla alakalı futbol bilgimin yettiğini düşünmüyorum. Ne olduğunu veya ne olacağını bilmiyorum. Bana sorarsan çok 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 sert bir pozisyon. Yani ikisi de topa koşuyor vurmak için. Bence ikisi de birbirini görmüyor. Bir anda birleştikleri yerde Şalay ayağını öyle bir uzatıyor ki o adam da ayağını öyle bir uzatıyor topu almak için. Bu sefer pat adam topa vuruyor. Topa vurduktan sonra Şalay'ın ayağına düşüyor ayağı. Yani herhangi bir ben ayağımı alayım onun ayağına basayım gibi bir şey yok. Ama kural ne? Yani bu durumda ne yapılması gerekiyor gerçekten bilmiyorum. O konuda artık nötrüm. Bilmiyorum yani bunun kararını yorumlarda siz yorumlayın. Verin. Benim bu konuda gerçekten bir fikrim yok. Gerçekten çünkü hani kafa kafaya çarpışır ya futbolcular. Bu da öyle bir kazaymış gibi gözüküyor yani benim izlediğim kadarıyla. Bu pozisyonu da 1000 kere izledim. Bu konuda hakkında bir şey konuşmak istemiyorum. Yanlış olur diye düşünüyorum.
Oyunculara gelirsek abi Barış Alper Yılmaz'a bugün bayıldım. Bayıldım. Sane topu alıyor, koşuyor ama çok da kaptırıyor. Gerçekten çok kaptırdı. Hele Onyekuru'nun son saniyelerde bir pozisyonu var. Sane'den kaptı. Galatasaraylı oyuncuya çalımı attı. Ara pası verdi. Orada değerlendirilse maç 3-3 bitecek yani. Yazık. Barış abi böyle bir mücadele yok. Defansa koşuyor, forvete koşuyor. Çalım atıyor, adam geçiyor, gol atıyor, asist yapıyor. Barış, geçen gün yuhladığımız Barış milli takım maçında beni mest etti. Bugün yine beni mest etti. Helal olsun diyorum Barış'a. Abi Icardi, abi helal olsun. Yemin ediyorum helal olsun. Herkes diyor ki şişmanladı, cart olsun. Adam oynuyor abi. Al çıkıyor, atıyor. Girdiği anda rakibi korkutuyor. Ya böyle adam herkese lazım. Kimse kusura bakmasın. Bence ligin en iyi forvetlerinden biri şu an Icardi'dir. Net söylüyorum yani. Adam bitirici. Adamın vuruşları, futbola bakış açısı çok basit ve bitirici. Mükemmel bir adam. Ben seviyorum Icardi'yi. Gerçekten Osimhen'den de daha çok beğeniyorum. Kimse kusura bakmasın. Bu benim kendi fikrim. Harici ne söyleyeyim? Ah, Metehan var. Gençler Birliği'nde abi nasıl bir top oynuyor ya. Helal olsun çocuğa. Bence dört büyüklerden görülmesi gereken bir çocuk. Beşiktaş burada beni görürse, izlerse bence Metehan'ı bir izletsinler Sergen'e. Sergen Hoca bir izlesin, baksın, isterse alsın. Gerçekten çok güzel oynadığını düşünüyorum. Bakın öldü dediğiniz Onyekuru bugün neredeyse son saniyelerde maçın adamı olacaktı yani. Gerçekten mükemmel oynadı. Girdiği 20 dakikada oynasa gerçekten güzel oynadı adam. Günay bugün 2 gol yedi. Fakat gollerin ikisinde de ben Günay'ın çok büyük bir hatası olduğunu düşünmüyorum ki 3-3 olacaktı maç. Günay'ın topu ikinci hamlede almasıyla maç 3-3'ten kurtuldu gibi geliyor. Günay da bence iyiydi. Kötü pozisyonlar, kötü şeyler yapmadı yani. Saçma sapan goller yemedi. Başka adam düşünürsek bugün gördüğüm başka birini düşünmüyorum. Yani maçın benim dikkatimi çeken noktaları bu oldu. İki takım da canını dişine katarak oynadı bugün. Gerçekten karşılıklı bir hırs, bir mücadele vardı. Güzel bir maç seyrettim. Zevk de aldım. Verilen yanlış kararlar var mı? Bazı penaltı pozisyonları gibi pozisyonlar bak. Pozisyonları gibi çok değişik pozisyonlar oldu. Yayıncı kuruluş bu konuda zaten Türkiye'de çok kötü. Neden bilmiyorum. Net bir açı yok. Net bir izleme yeri yok. Hiçbir şey anlamadım. O yüzden onlara bir yorum yapmayacağım. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.